Nasıl bir role girmektir, nasıl bunu anlatmaktır? Şimdi bu ben çok iç sesimle hiç böyle törpülemeden duygularımı yansıtıyorum. Ee, müthişsiniz, müthişsiniz. Nasıl role giriyorsunuz? Genç oyunculara, genç yeteneklere neler söylemek istersiniz?
Ee, estağfurullah. Çok, çok teşekkür ederim. Ee, valla çok heyecanlıyım öncelikle.
Öyle mi?
Evet. Ee, özellikle Necati Bey buradayken çok konuşamıyorum. Genelde o yazıyor benim repliklerimi, o yüzden.
Ondan mı? <laughs>
Ee, ya benim üstüme düşmez tabii ki kimseye öyle e, Necati Bey buradayken, ben Ahsen Hanım buradayken birine tavsiye verdim. Elimden geleni yapıyorum.
Ama gençler, çok, genç yeteneklerimiz çok seviyor sizi. Çok seviyor. Yani bir, bir cümle alırız bence, değil mi çocuklar ya? Siz mütevazılığınızdan şu anda anlıyorum ne kadar da güzel bir duygu ve e, bir söylem şekli ama bence bir cümle gelir.
O zaman ben de çalışmaktan gideyim. Çünkü çok çalıştığımızı düşünüyorum. Ee, hali hazırda hala setten geldim sabah.
Evet.
Ee, bütün ekip arkadaşlarım adına buradayım bu arada. Yönetmenimiz Ömür Atay adına, oyuncu arkadaşlarım adına. Ee, çalışmak galiba.
Çalışmak, heyecan, çalışmak, o zaman merak. Başlıklarımız neydi? Heyecan, tutku, çalışmak, merak.
İki çalışmak, bir tutku.
Bir dakika. Bir, tutku. İki, çalışmak. İnat, merak, çalışmak bir daha.
Çalışmak söylendi.
Çalışmak, Müge, sek... Gobye mı? Merak. O zaman büyük alkış istiyorum, ödüllerimiz gelsin yılın Mimar Sinanları. Kalabalık bir ödülümüz var. Evet. Özcan Bey ve Özcan Deniz ve Özgün Amal'ın ödülü de burada. Size takdim edelim mi şu anda, sonra mı verelim? Çok ağır ödüllerimiz.
Tabii.
O zaman şöyle alıyoruz.
Olur.
Bizim Amine hocamızı kızdırmadan toplu fotoğrafımızı alıyoruz. Şöyle duruyoruz, buyurun.